Ve her yıl düzenlenen ArtWeeks Akaretler fuarının kurucususunuz. Proje tasarımı size ait.
Evet.
Çok güzel bir proje. Ben de galerimle katılıyorum her yıl. Nasıl gerçekleşti bu proje?
Fuar demeyelim, etkinlik diyorum. Çünkü şu an bir tane fuarımız var.
Etkinlik.
O da Contemporary İstanbul.
Hı hı.
Aslında bu biraz benim de bu korona süreci olsun, gerek koronadan önce biraz sanatın keyifsiz bir döneminde ne yapılabiliri düşünürken sevgili Serdar Bilgili'nin önerisiyle, çünkü o alanlar Bilgili Holding'e ait, aile olarak da zaten koleksiyonerdir. İçlerinde sanatçılar da vardır. Hem iş dünyasının içindedirler hem de sanat üretirler. Tamamen hani vizyoner bir bakış açısıyla binalar boşken burada bir şey yapmayı teklif etti Serdar Bilgili. İşte orada çok hızlı bir şekilde birkaç koleksiyoner dostumu aradım, işte galericileri aradım. Mekan, müsait olan mekan, çünkü orası ticari mekanlar ve sürekli değişiyor, kiralanıyor, boşalıyor. Boş alanların hepsinde önce bir küçük iki binayla başladık. Sonra da genişleyerek ilerledik. Aslında birbirimizi desteklediğimiz, homojen bir şekilde bir araya geldiğimiz, yıllar içinde birbirini tanıyan, bir arada olmuş, üretim yapmış, zaman geçirmiş yapıları bir araya getirmeye çalıştım. Seçilen koleksiyonerleri de açıkçası daha çok işte bütün hepimize, hani sadece sanatçıyla ilişkide olanlar değil, galerilerle olsun, sanatın bütün yapılarıyla zaman, zaman geçirmiş, yıl almış, belli bir koleksiyon oluşturmuş koleksiyonerleri de davet ederek böyle bir yapıyı oluşturdum. Tesadüf başarılı oldu. Hani demek ki insanlar sevdi. Gerek binalar, çünkü 100 yıllık tarihi binalar, lokasyon tam İstanbul'un göbeği, binaların ard arda oluşu seyri de keyifli hale getiriyor.
Hı hı.
Birbirimizin içine girip çıkarak farklı yapıları ama tek bir çatı altında, sanatın altındaki farklı yapıları birlikte izleme fırsatları oldu. Korona araya girdi ama biz normalde yılda 2 defa yapmaya özen gösteriyoruz. Mart sonu, Nisan başı olacak tekrardan. Hani şimdi buradan da anons etmiş olayım.